Boş boş niye kağıda bakıyorsun? Yapsana bir şeyler.
Cevapları bilmiyorum.
Tamam benden bak.
Ömer, aranızda konuşmayın.
Hocam ben çıkabilir miyim?
Ama sınav yeni başladı Oğulcan.
Otur şuraya.
Oğulcan nereye ya? Otur.
Sıfır verebilirsiniz hocam.
Peki, sen bilirsin.
Aybike otur. İsmimiz... Asiye ne yapıyorsun? Sus.
Asiye ne yapıyorsun? Gördüm ne yaptığını. Dışarı gel benimle Asiye.
İşte keşke yapmasaydım.
Ne oluyor Aybike?
Benim yüzümden Asiye de yanacak şimdi.
Ne oldu, ne yaptınız ki?
Kopya çekiyorlardı sanırım.
Ha. Kurtaramadım bu sefer Asiye'ni.
Oğlum tamam sustur önüne ya. Susar mı o hiç? İlla dayak istiyor.
Ya of hadi susun artık ya. Sınavdayız. Dikkatim dağılıyor.
Hocam gerçekten özür dilerim ama ya Aybike kötü not alsın istemedim. Annelerini kaybettiler.
Biliyorum Asiye, biliyorum. Ama sence bu yaptığın doğru mu?
Yani evet hocam doğru değil ama yani bir türlü toparlanamadılar. Yani insanın annesinin ölmesi, bununla baş etmesi çok zor. Ben anlıyorum onları. Ben de annemi kaybettim. Ya o yüzden yardımcı olmak istedim ama siz de haklısınız. Özür dilerim.
Hassasiyetini anlıyorum Asiye ama bu şekilde olmaz. Hadi şimdi sınıfa girelim. Sen de sadece kendi kağıdına ilgilen, olur mu?
Tamam hocam.
Hadi. Aybikeciğim seni ve Oğulcan'ı bu sınavdan muaf tutuyorum. Siz çalışın. Gelecek hafta sınav yapacağım size, tamam mı?
Büyüksünüz hocam. Çok sağ olun.
Hocam sizi neden bu kadar sevdiğimi şimdi tekrar hatırladım.
Asiye teşekkür ederim.
Aybikeciğim kağıdını verip çıkabilirsin.
Sağ olun hocam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.